Saat kaç? Aa!
Ne oldu Toca Life? Sorun mu var?
Ya benim arkadaşım gelecek. Çocukluk arkadaşım. Üstelik İsveç'te yaşıyor. Hem de trenden inmek üzereler.
Tamam, sen onları al istersen.
Tamam, ben onu şimdi alacağım birazdan. Gidiyorum. Tamam, git. Gidiyorum. Ablacığım ne yapıyorsun? Hiç öylesine dolaşıyordum. Sen ne yapıyorsun? Ben deyim. Ablacığım ben gidiyorum. Haberin olsun. Nereye gidiyorsun? Arkadaşımı trenden almaya. Arkadaşı mı vardı? Evet var. Üstelik de İsveç'te yaşıyorlardı. Türkiye'ye doğru geldiler. Ve sana çok güzel bir haber vereceğim. Haberi ne? Arkadaşım iki tane kız çocuğu var. İkisi de seninle aynı yaşta. Kız çocuğu mu? Çok mutlu olurum. Yaşasın. <laughs> Ben şimdi onları almaya gidiyorum, tamam mı? Uslu uslu burada oyna, tamam mı? Gel seni öpeyim hatta. Görüşürüz. Görüşürüz. Abi duydun değil mi? Haberin var mı?
Evet, haberim var.
Hadi ben o ben arkadaşıma pasta yapmak istiyorum.
Tamam, birlikte yapalım.
İşte pasta hazır. Umarım beğenirler.
Beğenirler tabii canım.
Gel.
Sen burada otur istersen. Ben filmi açayım sana. Bak bu film güzel değil mi?
Güzel. Tık tık tık.
Kim geldi ya?
Yoksa benim arkadaşlarım mı geldi?
Olabilir. Bakalım gel.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba. Ay merhabalar. Merhabalar. Hadi siz gelin siz gelin şöyle. Ben şimdi tanışacağım o arkadaşlarıyla. Tanış ta, tanış tatlım. Abi bu benim arkadaşım Meli. Meli bu da benim abim. Memnun oldum. Ben de memnun oldum, sağ ol. Merhabalar, sizin adınız ne? Benim adım Mila. Senin adın ne? Sana ne? Şey, onun kusuruna bakma. Benim adım Mila, onun adı Stacy. Ay çok güzel isimleriniz varmış. Teşekkür ederim. Size kendi elimle pasta yaptım. Tatmak ister misiniz? Ay ben sizin pastanı takacağım, takıtacağım ya. Yani beğenmezsen yeme o zaman. Ay hadi hadi o zaman yiyeyim. Ben pa- ben pastayı yemeyi severim. Pa- pasta yemeyi severim. Hadi geçin. Pa- size mutfağın yerini göstereyim. İşte burası bizim mutfağımız. Çok güzel mutfağımız varmış. Bizim öyle bir mutfağımız yok. İyi, çok kötüymüş. Aman neyse. Siz oturun. Tamam, ben buraya kaptım vallahi. Ben de buraya. Ben de buraya. Çatalayım. <laughs> Umarım beğenirsiniz çünkü çok güzel. Çünkü çok uğraştım bunu yapmak için. Ya canım beğenir, neden beğenmeyelim ya? Hadi siz de geçin oturun şöyle ya.
Tamamdır, biz oturalım.
Tamam.
Umarım tadını beğenirsiniz. Ben tadıyorum. Hmm, tadı çok güzelmiş. Çilekli pastaya bayılırım. Gerçekten mi? Ben de çilekli pastayı severim. Iy, çilekli pastayı ben sevmiyorum. O, çilekli pasta sevmiyorsan yeme o zaman. Iy, ben senin pastanı mı yiyeceğim ya? Aa, bunun odası ne kadar güzelmiş böyle. Benim böyle bir odam yok. Şimdi tükürüyor. Ben de bir tadına bakayım. Bu arada kardeşimin böyle söylediğine bakma. Gerçekten pasta güzel olmuş. Hmm, gerçekten pasta güzel olmuş. Teşekkür ederim. Rica ederim. Neyse ben bunları birazdan kaldırırım. Hadi odamıza geçelim. Odama geçelim. Senin odan mı var? Bizim odamız yok. Geçelim. Tamam. İşte bakın burası benim odam da senin burada ne işin var? Hiç odana bakmaya geldim. Odanına bakayım neler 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 yok, neler var ona bakacağım. Bunlar senin neyin böyle oyuncakların mı? <laughs> Benim de beş yüz tane oyuncağım var biliyor musun? Yo, bizim böyle kadar oyuncağımız yok. Stacy uydurma. Bizim böyle beş yüz tane oyuncağımız var. Bunlar senin kıyafetlerin mi? Yo, bazıları ablamın, bazılarının benim bir tane kıyafetim var benim de. Ha, benim de iki yüz tane kıyafetim var. Ha. Ya dalga geçme ya. Aynen Stacy. Ama neyse. Bu arada odan çok güzelmiş. Böyle bizim odamız yok Elif, biliyor musun? Aa. Ben sizin odanızı çok üzüldüm ya. İnşallah sizin de böyle bir odanız var. Yo, bizim de odamız var. Yok, bizim odamız yok. Ve inşallah. Biliyor musun bizim villamız var, havuzumuz var, dubleks evimiz var. Ne biliyor musun? Ne yapalım senin dubleks evini acaba? Teyze. Yo, bizim dubleks evimiz yok. Sizin gibi bizim biz de böyle normal bir evdeyiz. Lütfen yalan söyleme Stacy. Ay yalan mı söyleyeceğim? Ya ben zaten doğruyu söylüyorum. Stacy her zaman yalan söylüyorsun. Senin huyunu ben çok iyi biliyorum. Bir dakika Elif. Stacy gel şöyle. Stacy birazcık saygılı ol lütfen ya. Bana ne ya? Bana ne? Bana ne kızım? Her zaman misafirliğe gittiğimizde böyle yapıyorsun ama. Bana ne ya? Neyse. Oyuncaklarına bakabilir miyim? Tamam, bakabilirsin. Ay bu da ne böyle? Oyuncak bir hayvan mı? Hayır, bu gerçek. Adı da Valina.
<gasps> Köpeğim mi var? Ben köpeğimin olduğunu bilmiyordum ve çok güzel. Benim de böyle keşke köpeğim olsaydı. İstersen bakabilirsin köpeğime. Köpeğim de seni çok sevdi. Ne kadar tatlı bir isimmiş öyle.
Uy, senin köpeğin mi vardı? Ben köpeklerden nefret ederim.
Ya niye köpeğime vuruyorsun? Stacy vurma, hayvanlara zarar verme.
Bu arada siz nerede oturuyorsun demiştin arkadaşım? Ha, ben taşındım biliyorsun. Le- Lesemburg'da oturuyorum. Aa, gitmeyi çok isterdim oraya biliyor musun? Ben bir kere gittim. Gerçekten niye bundan haberim yok? Uzun hikaye abicim. Tamam.
Abi.
Kimin sesi o ya? Ne oluyor?
Abi. Bu bizim bu bizim hayvanlarımıza zarar veriyor. Hayvanımıza zarar veriyor abi.
Neden bizim hayvanımıza zarar veriyorsun? Kim yaptı bunu?
Bu kız abi. Yo ben yapmadım. Yalan söyleme. Sen işte gerçekten sen yaptın. Özür dileriz abi. Böyle oldu. Kusura bakma onun adına.
Tamam, sorun değil.
Sen de yalandan ağlama. Ağ, ağlıyorum. Yalandan ağlamıyorum. Hayvanıma zarar verdim. Ben hiç hayvanlarıma zarar vermedim.
Neyse ben gidiyorum.
Hayvanıma böyle davranma artık. Ben şimdi onu yatıracağım. Stacy artık yeter. Böyle davranma artık insanlara ya. Çok üzülüyorum artık insanlara ya. Bana ne ya? Mila bana ne Mila? Bana ne Mila? Stacy birazcık nazik olsan. Kibar olsan.
Seni çok sevecekler. Ama nazik olacak, kibar olacak ne değişecek ya?
Neyse. Neyse. Oyuncaklarımızı isterseniz oynayabiliriz.
Aa, Kremi mi? Ben Kremi'yi severim. Kremi
Oynayabilir miyim? Oynayabilirsin. Ee, ben de My Melody'de oynayayım. Sen de oynayacak mısın?
Yok, ben sizinle oynamayacağım. Siz, sizin gibi bebeklerle mi oynayacağım?
Bizi bebek diyemezsin Stacy. Evet Stacy. Biz seninle ikiziz bu arada.
Ay ne yapayım, sen de bebeksin bununla oynayınca.
Ya ne yapabiliriz, ne yapabiliriz ya? Ya biz bebek değiliz ya. Ben çok büyüğüm. Sizin, sizinle birlikte aynı yaştayım. Biz bebek değiliz. E sizinle oynayacağım yani. Ben gidiyorum. <laughs> Bu kimin sesi? Bilmiyorum ki. <laughs>
Aa kızım ne oldu? Anne, kız kardeşimi o kız beni oyuna almıyorlar. <laughs> Tamam, şimdi ben onları uyaracağım.
Hey! Ne oluyor anne? Ne oluyor? Niye bizim kız, niye benim kızımı oyuna almıyorsunuz he? Ya o aslında oyuna, oyuna katılmak istememişti. Katılmak istememişler de ben Elif'in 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 şahidiyim. Hayır, ikisi de yalan söylüyor. Sen onlara inanma anne. <laughs> Anne onlara inanma. Bu benim kızımı lütfen oyuna alın. Lütfen. Oyuna almıştık. Sus bakayım sen Bila. Gel kızım sen de oyna, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Hadi güzel güzel kardeşinle oynayın. Ne oldu? Ne oldu? Çocuklar işte boş verin. Tamam tamam. Ee, oynayalım. Hangi oyuncağı istersin? Şu oyuncaktan. Neyse. Ha, bu oyuncakları nereden aldınız? Tam hatırlamıyorum bile ama hatırla, hatırladığım zaman sana söylerim. Tamam.
Ay sen bu oyuncakları mı alacaksın ya?
Ben oynamak istiyorum. Ben bu oyuncakları seviyorum. Ee, şimdi ne yapabiliriz biz bu oyuncaklarla? Ne oynayacağız ki? Ee, şey yapabiliriz bu oyuncaklarla. Konuşturabiliriz. Doğru şöyle söylüyorsun. Hayır, benim daha güzel bir fikrim var. Niye? Ne fikri böyle?
Oyuncaklarını, oyuncaklarını oy- böyle yırtalım, oynayalım. Öyle bir tane oyun var biliyor musun? Ih, ih, ih.
Oyuncağıma zarar verme. Abi! Abi! Abi!
Bu kimin sesi ya?
Nereye gidiyorsun abi?
Öylesine bakmaya. Ne oluyor kızlar?
Abi benim oyuncaklarıma zarar veriyor bu kız.
Lütfen oyuncaklarımıza, oyuncağı, oyuncağımıza zarar verme. Bu çok pahalı bir oyuncak.
Ay ne yapalım pahalıysa o zaman? Ne yapalım? Arda elimden çek. Arda elimden çekil.
Ne kadar da saygısız bir kız ya.
Ya şey kusura bakma abi ya. Çok kusura bakma, çok mahcup oluyorum.
Sen yok, senin, seninle bir ilgim yok da bununla bir ilgim var. Neyse. Siz güzel güzel oyuncaklarınızla oynayın.
Tamam abi.
Öyle değil ya.
Ne oldu?
Bir şey yok. Ben
Abi nereye?
Kızlara bakma ya. Tekrardan.
Tamam. Hadi oynayalım.
Hmm.
Aa, oyuncağımı fırlatma. Neyse gerçekten oyuncağı fırlatma. Ay ne yapalım oyuncakta? Bakayım sağlam mı kontrollü mü diye bir bakayım oyuncağıma. Ya.
Ya oyuncağa zarar verme. Zarar ver, zarar versen ver ne olur. Yoksa çok küserim sana. Çok küserim, çok. Küssene ya. Küserim sana, küstüm. Pıt. Aa! Aa, aa, canım acıyor. Ayağım acıyor. Aa, <laughs> kolum ağrıyor. Kolum acıyor. Teyze sen ne yaptın?
Sen kimsin benim kız kardeşime vuruyorsun?
Sen kimsin? O sesler ne, ne öyle ya?
Bakayım ben.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Eğer bu kız var ya benim kız kardeşime vurdu.
Ee, ben ona vurmadım, o bana vurdu. Teyze yalan söyleme artık.
Sen niye benim kızıma vuruyorsun utanmadan? <laughs> Asıl ya kendi gözümle gördüm. Sizin kızınız benim kız kardeşime vurdu. Vurdu vurdu. Gözümün önünde baktım. Baktım ben gözümün önünde ya. Benim kızım öyle yapmaz.
Öyle yaptı anne. Teyze öyle yaptı Elif'e. Sen sus be. Sen sus be. Benim kızım öyle yapmaz. Ben kızımı iyi tanırım. Kızım çok saygılı bir kızdır.
Saygılı mı? <laughs> Ay şu anlık ben cinnet geçireceğim. Ya niye benim o zaman kız kardeşim vuruyor ya? Niye vuruyor o zaman? Niye vuruyor? Niye vuruyor? Niye vuruyor? He?
Aa, ne kadar da saygısızsınız siz ya. Biz sadece burada oturmaya geldik. Kav kavgaya değil.
Aa, biz mi saygısızmışız? Biz mi saygısızmışız? Ya asıl siz saygısızsınız ya. Bir çocuğunuza çeki düzen verin. Ben zaten çocuğuma çeki düzen veriyorum. Toca Life sen de bir şey söylesene ya. Elif. Abla hepsi o kız yaptı. Benim kızım öyle yapmaz ya.
Anne cidden öyle yaptı.
Susun be. Biz bu saygısızların evinde durmayacağız. Hmm, acıyor mu çok? Acıyor. Elif cezalısın. Sen mi ona ceza veriyorsun be? Sen. Neden böyle oldun ya? Bak. Ufacık kız kardeşine mi inanıyorsun? Yoksa kız kardeşinin yok kız kardeşine mi inanıyorsun? Yoksa çocukluk arkadaşının kızını mı inanıyorsun ha? Bu kızı sen yıllardır tanıyorsun ya. Öyle bir şey sataşmaz. Sataşmaz. Elif yürü. Cezalısın sen. Cezalısın ya. Ya. Mahcup oldum insanlara. Mahcup mahcup mahcup. Bak kızın koluna.
Bak o yaptı işte. Dur Vanilla'yı da göstereyim. Vanilla da kolunu. Bak ne yaptı Vanilla, Vanilla'nın kolunu da bak. Ne yaptı köpeğini ya? Yazık değil mi ya? Hayvanları da vurmuş. Hayvan. Hayvanlar burada zaten. Hayvanları da vurmuş zaten. Her şeyi vurmuş ya. Eğer ben olmasaydım bu kavga çok devam edecekti. Artık İsveç'ten bilmem neyini çağırmıyorsun artık. Bak kızın haline, bak Vanilla'nın halinde. Görmüyor musun be? Görmüyor musun? Görmüyor musun? Baksana koluna ve koluna bak, koluna bak. Koluna ne oldu senin? O kız yaptı işte. Öyle mi? Evet abla, öyle yaptı. Ya. Sonunda bana inandığın için sevindim. Toca Life. Cidden öyle mi yaptı sana? Evet. Şimdi geçecek birazdan, tamam mı? Ya çok özür dilerim ya. Abi senden de özür dilerim gerçi. Bana keşke inansaydın Toca Life. Ama bir daha herkese her, sadece herkese güvenme. Herkese hiç güvenme. Bu hayatta hiç kimseye güvenme. Sadece bize güven. Çünkü biz senin aileniz. Onlar değil. Doğru söylüyorsun. Hadi gel dışarı çıkalım. Tamam, biz de çıkalım.